Ne kadar tatlı uyuyor değil mi?
Hı hı. Aa, bilmiyorum.
Neden ağlıyor?
Aa, Fatih Selim bebek sen neden ağlıyorsun?
Karnı mı ağrıyor acaba?
Bilmiyorum, şöyle ovuşturalım ovuştursam. Allah.
Ne oldu buna?
Susmuyor bir de.
Acıktı mı acaba? Yanakları kızardı.
Evet, ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ben doktoru arayalım. Yanakları da kızardı. Ben hemen Enes ve Maya doktoru arayayım.
İyice kızarıyor gitgide. Gitgide kızarıyor.
Alo, alo, Enes ve Maya doktor. Bebeğimiz hasta oldu. Fatih Selim bebek.
Yanıyor.
Hiç durmadan da ağlıyor ve yanakları kızardı. Lütfen hemen tedaviye gelir misiniz? Bebek ağlama. Doktorlar geldi.
Yanakları çok kızardı.
Ah, merhaba. Ay, hoş geldiniz Fatih Selim bebek. Ağlama ağlama, doktorların geldi.
Fatih Selim bebeğin ateşi var ve yanakları kızardı bakın.
Burada tedavi edebilirsiniz. Hemen Fatih Selim bebeği yatıralım.
Konuşamadığı için hiçbir şey anlayamadık biz de. Merhaba. Fatih Selim çok ağlıyor. Ateşi de var. Yanakları da kızardı.
YouTube. Yayın var. Yayın var.
Konuşamıyor.
Yanını kızardı.
Ne oldu acaba? Çok üzülüyorum.
Ay, ne oldu?
Baksana iyice kızarıyor. Hadi siz de bir şeyler yapın.
Hemen iyileştirsene.
Ay doktor, tansiyonu kaç?
24 5.
Ne? 24,5 mi? Ha, iyiymiş iyiymiş.
Kalbi nasıl doktor bey? İyi mi?
İyi. Gözünü Dodo Bey.
Hadi hadi hemen bakın. Bakın yanakları çok fazla kızardı.
İğne. İğne yapılır.
Hayır, inanmaz.
Ne yapılınca hemen sustu.
Derim bebek. Bebek benim beni iyileştirecek.
Maya doktor, Enes doktor siz iğne yaptınız. Bakın sustu. Fatih Selim bebek artık iyileşti. Gel bakalım. Aa bakın gözlerini de açtı.